Aa!
Ne oldu?
Ya biz öteki poşeti unuttuk orada ya. Ey ya Rabbim ya. Neyse bunları eve bırakalım da ondan sonra ben gidip alırım.
Tamam.
Şş, hatun. O şu ateşin halası değil mi ya?
Ta kendisi, ne yapacağız şimdi?
Aa. Aa, Yasemin'in annesiyle babası değil mi onlar?
Bize bakıyor. Hatırladı galiba.
Hatırladı.
Gel gel şu arka sokaktan gidelim gel.
Merhaba. Aa, nereye gittiler öyle? Tanımadılar mı acaba? Unutmuştur tabii insanlar yani o kadar zaman arayıp sormayınca. Ah Şuayb Bey.
Aha Gülriz Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Gülriz Hanım. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim iyiyim, teşekkürler. Ee,
Biraz telaşlı gibisiniz böyle.
e, aslında ben de tam sizin eve gidiyordum. Yasemin'in annesiyle babası gelmiş. Az önce gördüm ama beni tanımadılar mı? Ne oldu böyle kaçar gibi gittiler.
Nasıl ya? Onlar bizim dükkanda yemek yiyor şimdi.
Nasıl? Yemek mi yiyorlar?
Siz daha önce karşılaştınız mı onlarla?
E, tanıştık tabii. Hatırlamadınız mı? Bir gece sizin evde tanışmıştık, hep beraberdik.
Bu da aileyi tanıyorsa sırrı da biliyor. Kim biliyor bunu başka ya?
Şuayb Bey.
Ha Gülriz Hanım.
İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nereye böyle telaş? Buyurun gidelim biz.
Gidelim.
Ya şeyi düşündüm ben acaba... Babanlar sizin bu durumu öğrense ne olur ki?
Ateşle evli olduğumuz gerçeğini mi?
Orada bir dur da bir dakika, siz evli değilsiniz, bu yalan. Hani bu yalanı öğrense ne olur diyorum.
Olmaz. Olmaz.
Ya böyle sakinleştirici verilse falan kulağına diye ince ince.
Ay delirdin herhalde Demir. Saçmalama. Tamam babam Ateş'i sevdi falan ama.
Sevdi derken?
Ya işte sevdi ya. Söyledim ya sana.
Ne bileyim Yasemin be. İnsanın pek inanası gelmiyor yani. Ben ne yapsam ki acaba?
Ne gibi?
Babana kendimi sevdirmek için.
Sen Ateş'i mi kıskandın?
He vallahi kıskandım ama ya Yasemin, yani neticede babanın gözüne girmesi gereken kişi benim. Ateş değil.
Oğlum. Sen benim gönlüme girdin. Babamın gözüne mi giremeyeceksin? Yaparsın sen.
Yaparım değil mi?
Yaparsın.
Yaparım vallahi. Ne yapsam ki? Ben bunu bir düşüneceğim. Yani şey yapma.
Sen de.
Ne güzel bir çocukluk geçirmişsin.
Ateş, sana bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Ama cevaplamak istemezsen söyle, tamam mı?
Tamam.
Annen. Anneni hatırlıyor musun?
Siyah beyaz bir fotoğrafı var sadece bende. Ama kokusu. Kokusu hala burnumda.
Üzdüm.
Yo. Alıştım ben. Sorun değil. Sen?
Ben?
Yani e, annenle anılarını hatırlıyor musun? Yani çocuktun yani. Yani eski hatıraları falan. En eskini ne zaman hatırlıyorsun mesela?
Oho! Çok var. Yani anlat anlat bitmez şimdi. Çok uzun.
Ne güzel. İşte herkes senin kadar şanslı olamıyor.
Ama böyle deme Ateş. Yapma. Yani üzdüm seni, tamam, özür dilerim.
Yok.
Hadi bırakalım şu albümü de inelim. Ay merak edecekler, tedirgin oldum Ateş. Neredeydiniz, ne yapıyordunuz? Bir ton soru şimdi. Hadi hadi kalk.
Haklısın. Hadi.
Ya gerçek aşksan?